Allah Celle Celaluhu, Allah Celle Celaluhu hamd seçtiği kullara selam. Halis Bayancuk. <clears throat> Yani bu devletin şu anki kanunlara göre bir eylem gerçekleştirmeden bir kişi veya bir cemaati hedef tahtasına oturtup da bu şekilde hem de cübbeli gibi şerefsiz ve yalancı, bu dine ihanet eden, bu dinin küfür mesabesine çıkarılmasını sağlayan avamın hafsalasında böyle bir zatın şahitliği zaten kabul olmaz. Ama şu var, bu grubun, ne diyorlar bunlara, selefi mi diyorlar? Selefi bu grubun devleti reddetme noktasında şöyle bir durum olması lazım. Akabinde savaş noktası olması lazım. Kabul etmiyorsan savaşacaksın. Yani bu şeyi verirsen, verebiliyorsan arkasından, bu verebilme durumunun arkasından savaş gelmesi lazım. Yani bu şeyin arkası savaş. Bu devleti kabul etmiyorum. O zaman sana savaşmak vacip oluyor. İşte bu noktada biz bu durumun hemen olamayacağını, bizim elimizde böyle bir şeye kalkışıldığında akamete vuracağını, irşat faaliyetinin sürmesi, milletin din babında yetişmesi lazım gerektiğini söylüyoruz. Yoksa akamete uğrayacak. Yani sizin bu fetvanızla beraber arkasındakini yapmıyorsunuz. Yani yapmadığınız için sakata geliyorsunuz. Ha, farzı söylüyoruz da üzerimize vacip kalıyor. Yok öyle bir şey. Verdiğiniz fetvanın ağırlığı baştaki gibidir. Baştaki gibidir. Madem o farz yerine şey yapıyorsunuz, durum şartlarını değerlendirerek devlete savaş açacaksınız kardeşim. Yani bunları küfür ehli olarak görüyorsunuz. Çünkü bu küfür ehli dediğiniz bizim kardeşimiz, bacımız, ablamız, annemiz, kardeşimiz, dayımız, babamız. Yani böyle bir şey yok. Bunu diyemezsin. Bu Allah'ın fazlıdır, dilediğine verir. Allah büyük fazlın sahibidir.